Arkadaşlar SLM CNM'ler.
Wow.
Wow. Birlikte.
Ama bir kere bak, bir kere.
Birlikte o zaman.
Ama hep sen yapıyorsun.
Neyi?
Onu.
Neyi?
Kalemle oynamayı. Bir keresinde ben yapayım bak, bir kerecik.
Bir kerecik.
Bir günlüğüne.
Bir hepsini değil ya.
Hepsini değil ya. Eve gidene kadar, yani bu bölüm bitene kadar.
Hayır. Oha ya.
Sen bir bölüm bitene kadar oynuyorsun kanka.
Kanka ama benim tabletim.
Bunu da ben sana yüklettim. Hatırlatayım.
Yüklettin ama.
Oynamıyorsun.
Oynamıyor muyum? Nasıl oynamıyor? Arkadaşlar. Lan kaçıncı bölümdü? Dördüncü mü? Üçüncü mü? Siz yazın, unuttum.
4.
Dördüncü bölüm işte. Arkadaşlar Aras'a bir teklifim var. Ve Aras bunu duyunca şaşı kalacak. Çünkü ilk defa şuna izin vereceğim.
Neye?
Hastanedeki Aras kız arkadaşıyla buluşmuyor tabii ki de şaka. Şimdi lan hastane nerede? Dur 2 dakika hastaneye bulayım öyle söyleyeyim, heyecanlansın biraz. <laughs> Şimdi söyleyebiliriz. Aras benim de bacağımı kırıyor. O saniyeye kadar Aras bununla oynuyor.
Ne?
Aras benim bacağımı kırıyor. O saniyeye kadar Aras oynuyor.
Aa, dıt. Bir dakika.
Lan burada deprem oluyordu.
1.
Arkadaşlar deprem oluyordu burada.
1, 2, 3. Allah! Bir dakika, şimdi yıkıp geliyoruz arkadaşlar burayı. Aa! Allah, kaçalım.
Kaçalım.
Hadi. Beni bekleyin. Eyvah, gittiler. Aa, deprem oluyor.
Nefessiz kaldı. Şu kıza bakayım bir. Acaba ne oldu haberciye mi? <laughs> Ne? Ölmüş. Şuna sıkayım şunu. Şunu. Nefessiz kaldım.
Gideyim hemen. Lan siz <laughs>
Şaşırmaktan öldük, ne yapalım?
giderler.
Kanka bu şey deprem oluyormuş. İyi ki burada şey yok ya.
Ya ile Aras.
Sadece ikinci, sadece bunun bunlar şeydi. Sadece bunlar birinci, sadece birinci kat, ikinci kat, üçüncü katta deprem olmuş. Yani çünkü sadece birinci kat, sıfırıncı kat daha güvenliymiş. O yüzden.
Daha en alt kat kanka bunlar. En üst kat daha güvenli olması gerekmiyor.
Hayır kanka bak şimdi. Hani bazen alt katları kalıyor da üstler yıkılıyor ya. 6 Şubat geçen sene öyle olmuştu ya. Oh iyi ki burası yıkılmamış. Çabuk çıkın, çabuk çabuk. Çabuk çıkın. Ben bunlar zehir. Çabuk çabuk çıkın çıkın. Çıkın çabuk. Çabuk. Çabuk çıkıyoruz. Neyse burada nefessiz kalmam. Eni çabuk çık. Tamam.
Ayağın kırık senin, koşma.
Ya üf, ne yapabilirim? Ayağım kırık ya. Zaten yürüyebiliyorum Asmin. Elif.
Geliyorum, beni bekle. Kanka kale.
<laughs> Geliyorum, bekleyin.
<laughs> Lan ben seslendiriyorum beni. Geliyorum. Bekle.
Çabuk çıkmamız lazım. Beni bekleyin.
Beni bekleyin. Asıl beni bekleyin be.
Anne. Şimdi burayı yıkmaya hazır mıyız? Evet. Şimdi burayı yıkmaya hazırız. Siz.
Siz. Dur kanka. Sizi söyleyeceğim be. Ya böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Hemen size müdür, devlet, polis, memur, Runa filan söyleyeceğiz ya. Bunu nasıl yaparsınız?
Şimdi yapamazsın canım. Kapılar kapansın. Kapılar kapanır.
Nefessiz kalır hepsi.
Bir dakika, bir dakika.
2 dakika bir saniye. Herkes nefessiz kalır. Bunların yüzünde maske olduğu için nefessiz kalmıyorlar. Yalandan maske var arkadaşlar yüzünde.
Kanka. Kanka. Ya. Sadece kapılar kapandı. Burası kapanmadı ya. Burası kapanmamış. Ne yaptınız siz?
Aynen, ne yaptınız siz? Kapıların yüzünden burada bir burnum açık bir burnum kapalı yüzüyorum be resmen. Şuradan kaçalım gelin. Aynen.
Aralar kapansın. Çıkın çıkın.
Dur lan, buradaydı lan. Nasıl kapı kapalı ya? <gasps> Ben buradan nasıl çıkacağım? Sizi şunla kurtarır. Al sana. Kırılır.
Hayır, bu kapı kapalıyor. Bu kapı değil.
Al. Oh be. Gelin koşuyor koşun.
Hayır, burası kapalıyor. Burası. Burada bir kapı varmış. Orası kapalıyor. Ben buradan bahsetmedim.
Nasıl?
Ya şuradaki kapı var ya, şunlar işte onlar çalışmıyor, böyle kalıyor bariyerler. Buraları da kapalıyor.
He, burada kilitli kalıyor şuraya kadar. Tamam.
Evet.
He. Sizi çok tatlı.
Bu çiş.
Alev, senin burada ne işin var?
Ben Alev değilim, çiş.
Aa, pardon sümük. Bak. Aras bir saniye bak. Sarı, o da sarıydı.
Neyse. Ya çıkamıyoruz bu. Of Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir insanlar?
Seni kurtaracağız oradan diyeyim. Sizi kurtaracağım oradan. Birden yüzünde falan kan geliyor bir saniye. Şu arkadaşlar, şu mor kanları olan da var. Ne yaptın sen de bu?
Ne yaptın sen?
Lan nasıl? Hayır hayır, bu diyor, bu <laughs> sen diyorsun. Bir saniye bir saniye. Lan buradan gel. Canım çok acıyor.
Sen ne yaptın? Sadece bir şey yaptık. Ne oldu ki? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Ölmeye başla.
Aysel teyze. Sen mi yaptın hepsini bunları? Tabii ki de çocuğum. Biz tanımıyor muyuz seni?
Aysel yenge.
Aysel teyze, Aysel yenge. Aysel yenge olsun.
Aysel yenge. Bu sefer de bir şey demiyorum. Ama yarın misafirliğe gelirseniz orada çocuğumla beraber hayatınızın son gününü görürsünüz, tamam mı? Yani sizi bıçaklarız. Anne bu orospu dıt ne diyor? Seninle işim yok bücür. Ben de sana çok meraklıydım. <sighs>
Evet. Kankamı kurtarın.
Kankamı kurtarın.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. <laughs> Dur.
Yani bağırıyor kanka.
Kurtarın. Ay. Ah, canım acıyor, dur, ölmeye başlar. Dur bir saniye kanka, buraya ben yapayım. 2 dakika. İnsanları ölürken gözü de açık kalıyor böyle.
<laughs>
Ölüyor de. Ölüyor.
Ölüyor.
Birden şöyle ölmüyor ama hastanede ikinci katı falan çıkarıyorlar. Başta arkadaşlar başka hastaneye gidecekler ama bu hastane olacak.
Kanka ya biz hastane yapalım. Biz hastane yapalım. Olmaz mı? Küçük eve.
Hangi ev?
Gösteririz. Neyse biz gidelim oğlum. Burada başka işimiz. Hadi gidelim anne. Bu orospu dıtlarda işimiz yok.
Dur ben iyiyim de. Ben iyiyim diyorum arkadaşlar, bir saniye buraya. Dur. Ben iyiyim, iyiyim.
Bu hastaneden hemen gidiyoruz. Benim daha beni sinir etmeyin. Bu hastanede işimiz yok.
Başta hastaneye gidelim. Allah rızası için. Ben bunu yengenle.
Tamam hadi gidiyoruz.
Tamam.
Ben de kendi gücümle burayı kırarım zaten. Gelin. Şimdi kanka.